Herkese merhabalar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te birlikteyiz. 5 Nisan Cuma günü akşam İzmir Altılı Ganyan yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Bir önceki videoda gündüz Antalya tahminlerimi de yayınlamıştık. Şimdi sıra geldi İzmir programına. 9 koşu var. Tıpkı gündüz Antalya gibi 2 tane altılımız var. Dolayısıyla birinci koşuyla başlayalım tahminlerimizi İzmir'de. Yarış satış yarışı 1200 kumda 4 yaşlı Arapların mücadelesi. Bu yarışta baktığımızda ben ön planda 8 numaralı Tamari'yi tutuyorum ilk etapta. Rakibi de 9 numaralı Kadir Gün gibi gözüküyor. Bu iki atın dışına biraz daha çıkarsak o zaman devreye 7 numaralı Nedim'in oğlu ve son olarak da 2 numaralı Ova Akçalı girebilir. Birinci koşudaki sıralamam İzmir için 8, 9, 7, 2 şeklinde. İkinci koşuya geçiyoruz. 3 yaşlı İngilizlerin Maiden 1800 metrelik bir yarışı. Bu yarışta bankomuz var. Kalitesine inandığımız 1 numaralı Cool Power Mustafa Çiçek idaresinde üst düzey çim performansıyla uygun rakipler yanında kazanmasını beklerim. 1 numaralı Cool Power ikinci koşuda banko birinci altılılar için. Üçüncü koşu şart 3 4 yukarı Arapların 1800 metrelik bir yarışı. Bu yarışta 4 yukarı Arap atları 1800 metre çim pistte çıkıyorlar. Bu koşuda benim favorim ve önceliğim 10 numaralı Günyeli. Daha sonra 9 numaralı Melanur, 6 numaralı Selcan Hatun ve 4 numaralı Özümcan. Bu 4 atı birbirinden ayırt etmiyoruz. Bu çim yarışında sıralama 10, 9, 6, 4. Dördüncü koşuyla ikinci altılı başlıyor. Zor bir yarış. Handikap 16, 1200 çim. Sürat yarışı İzmir çim pistinde böyle kısa mesafeli yarışlar her zaman zordur. Favorimiz 4 numaralı Hard Float. Rakipleri 3 numaralı Doktor Aziz ve 2 numaralı Always Lucy. Sürprizi ise uygun kilolu safkanlardan 7 numaralı Happy Winner ve son olarak da 9 numaralı Big Game Hill isimli safkanları yazabiliriz. Uygun kilosundan dolayı. Sıralamam 4, 3, 2, 7, 9. İlk ayağa dikkat.
Beşinci koşu Maiden 3 yaşlı İngilizlerin mücadelesi 1800 çimde gerçekleşiyor. Bu koşuda ise favorimiz 6 numaralı Born White Grease isimli safkan olacak. Daha sonra 8 numaralı Lucy Lou olacak rakibi. 2 numaralı Big Bad Wolf ve 3 numaralı King of Sampler daha sonraki ihtimallerimiz. Sıralama 6, 8, 2, 3 5. koşu için. 6. koşu kısa vade altı yine biçim yarışı 1900 çimde. Burada favorimiz 2 numaralı Kolega. Her ne kadar son yarışları kumda olsa bu safkan çimde de güzel koşular koşmuştu yarış hayatının başlarında, ilk dönemlerinde. Formuyla, iyi formuyla 2 numara burada ön planda. Rakipleri 3 numaralı Bertanan, 8 numaralı Şık Turbo ve son olarak da 5 numaralı Rimer Bey. Sıralamamız 2, 3, 8, 5 şeklinde 6. koşuda. 7. koşu Osman Aksoy koşusu kısa vadeli dişilere ait bir yarış. Burada 3 at arasında bir yarış bekliyorum. 3 numaralı Lady Miram, 2 numaralı Ayar Numat ve 4 numaralı Kızım Çınar. 3, 2, 4 bizim için yeterli. 8. koşu Türkiye Spor Yazarları İzmir Şubesi koşusu kısa vadeli 3 yaşlı İngilizler 1900 kumda. Bankomuz ikinci altılar için burada 1 numaralı Yurtbaşı Özcan Yıldırım'la devam eden formuyla tekimizdir. Ve son koşu yine 3 yaşlı İngilizler, yine meydan ve yine 1800 çim. Burada ise 1 numaralı Kızıltekin'le başlıyoruz. Çim pistte yatkın bir orijini var. Data Free, Do Torok gibi baba ve kısrak babalarından dolayı ilk olarak dikkat çekiyor çimde. Onun dışında 3 numaralı Ogibor ve 4 numaralı Remziye'nin oğlu da yazılabilir. 1, 3, 4 diyoruz son koşu için. Böylece 9 koşuluk İzmir yarış programını kısaca özetledik. Tabii ki son karar sizlerin. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videonu beğenerek veya yorum yazarak bizlere destek olursanız seviniriz. Ayrıca abone değilseniz hala kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şimdiden herkese Cuma günü bol şanslar dilerim.